Merhaba arkadaşlar. Dün yaşanan çalkantıdan sonra, dün yaşanan ne yazık ki siyasi çalkantıdan sonra diyelim. Bugün borsamızda ufaktan bir toparlanma, ufaktan bir düzeltme vardı ve yeşil kapattık nihayet. Hani durağan geçti endeksimiz. Biz bir taraftan çoğunlukla Ecogreen enerjiyi takip ettik. 8. tavan harika geldi. Harika devam etti ve hala devam ediyor tavanda milyonlarca lot. Ve bugün iki yeni halka arzımızda talep toplama süreci başladı arkadaşlar. Onun hakkında da detaylı bilgileri biz sık sık sizlere vermeye başladık. Bugün de yine hap bilgilerden tutun da kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak, işte bizim yedek akçemiz ne kadar, bunların hepsini tek tek paylaşmaya devam ediyoruz ki umuyoruz onun talep toplama süreci de iyi geçecek. Umuyoruz Pasifik Holding ve Vakıf Factoring'in en azından son iki halka arzımızı aratmayacak bir şekilde talep toplama süreci, başvuru süreci geçecek. Biz de buradan güzel bir tavan serisiyle yine buradan Dof Robotik, Ecogreen gibi buradan tavan tablolarını paylaşacağız. Tavandaki milyon lotları alış emirlerini paylaşacağız. Umuyoruz tabii ki. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle bir endeksimize bakalım. Kapanış rakamlarımıza bakalım, hacmimize bakalım. Değil mi? %0.61 puan yükselişle 10.640'ta kapatmışız. 11.000'in üzerine atamadık. Biliyorsunuz hep dediğimiz gibi bakın şurası Fibonacci'nin 0.618 kanalından bir tepki almışız. Ama dünkü sarktığımız yer gerçekten çok kötüydü. İyi ki oralara tekrar sarkmadık. Oralarda düzeltme yapmış olsaydık belki daha uzun sürecekti. Gerçi belli olmaz. Bakın şu an hala 100 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Aşağıda 200 günlük hareketli ortalamalar var. Bakın tam şuralarda 10.300'lerde. Bir an önce bizim 11.000'in üzerine atıp orayı kendimize destek yapmamız lazım. Daha sonra zaten tarihi zirvelerimize 11.500, 11.600'lere tırmanmamız lazım ilk fırsatta. Ama dediğimiz gibi ne konjektürel haberler, ne siyasi söylemler, ne faiz indirim süreci, ne enflasyonist sürecin güzel güzel gitmesi gibi durumlar şu an için söz konusu değil arkadaşlar ya. Faizin düşmesi lazım borsamızın yükselmesi için. Bir arkadaş yorumlarda da yazmış, ben de cevap verdim yorumuna. Hani faiz borsa faize mi bağlı? Tam olarak bağlı değil ama faiz yüksek kaldığı sürece borsamız yükselmez arkadaşlar. Borsanın bağlı olduğu noktalardan bir tanesi de belki de en büyüğü faiz. Faiz düşerse borsamızın önü açılacak. Öyle söyleyeyim. Önündeki bir duvar yıkılmış olacak. Ki umuyoruz öyle de olacak arkadaşlar. Dönelim biz tüm endeksimize bakalım. Bugünkü biz tüm endeksimizdeki hacim, şunu tutamadım bir türlü. Tut hadi.
183 milyarlık bir hacmimiz var. 919 milyonluk bir para girişi var. Alıcı tarafta Tera Yatırım birinci 2.9 milyar. Tacirler ikinci 666 milyon. Ziraat Yatırım üçüncü 490 milyon. Satıcı tarafa baktığımızda da 1.7 milyarla QNB Yatırım birinci, 707 milyonluk satışla A1 Kapital ikinci, 502 milyonluk satışla Bulls Yatırım üçüncü olmuş durumda. Dönelim son 15 halka arzımıza. Halen karanlık oda verileri geliyor. Şu anda da güncellemeler devam ediyor. Öyle söyleyeyim. Şu rakamlar değişebilir. Ben konuşurken bile değişebilir. Ecogreen tavan kapattı. 8. tavan harika geldi. Kılçıksız geldi yine. Çok da güzel. Rakamlara değineceğiz. Hatta şimdi önce onun 8. tavanına baktığımızda 1153 TL kar bıraktı arkadaşlar. Bugün itibariyle Ecogreen Enerji 2162 TL'ye çıktı. Ana paramızla beraber ana paramız 1008 TL'ydi biliyorsunuz. 96-97 lot dağıtım gerçekleşmişti. Bugünkü kapanış rakamlarında 79 milyon lot kapanışta tavanda emir var. Süper. 380 milyonluk bir hacim gerçekleşmiş. Güzel. Yani ilk günlere nazaran yüksek tabii ki ama yine de 8. gün için güzel. 17 milyon lot el değiştirmiş. O da %15'e denk geliyor. Bakın dünden düşük el değiştirme oranımız. Dün daha fazla el değiştirmişti. Demek ki yeni halka arzlara katılmak isteyenler daha çok dün satış verdi. Bugün satış verenler daha az oldu. Belki de dün alanlar bugün geri sattı. Gerçi pek sattıklarını düşünmüyorum. Alan geri satmıyor Ecogreen'de. Yani görünen o ki, anlaşılan o ki sanki Dof Robotik gibi güzel bir seyir bize izletecek. Umuyoruz. 8 günde toplamda %48.95'e ulaştı el değiştirme oranı. Yani hisselerin toplam yarısı el değiştirdi arkadaşlar. Yarıya yakın el değiştirdi. Güzel değil mi? Bence güzel. Bence güzel. Umarız böyle devam eder. %114'e ulaştı karlılık oranı. 22 lira 26 kuruştan kapatmış oldu. Şuradan da bakalım. Evet. %114 karlılık oranına ulaşmış durumda Ecogreen Enerji. Destek Finans nötre yakın artı kapatmış. Ege Yapı artı 1'de kapatmış. Ne yazık ki Seranit eksi 3'te kapatmış. Enda Enerji eksi 3'te kapatmış. Bulls Yatırım eksi 5'te kapatmış. Genele baktığımızda dediğimiz gibi Ecogreen %114 yukarıda. Dof Robotik %108'de. Bulls Yatırım %250 yukarıda. Vişne Madencilik %216'da. Bugün eksi 2'ye yakın kapatmış. Düşüyor. Düşüyor Vişne. Destek Finans da %1427'de arkadaşlar. Halen 14 kat yukarıda. 1000 lirasını koyanlar, 1000 lirası duranlar 14.000 lira oldu. Bakar mısın? Hatta ne 14'ü? 15.200 lira olmuş 1000 lirası. Ana parayı da koyarsak. Güzel para değil mi? Güzel para.
Ne yazık ki Akfen İnşaat eksi 42'de halen %42 aşağıda. Armada %10 aşağıda. Ege Yapı %70 yukarıda. Güzel. Gülermak'ta %36 yukarıda. Gülermak pek öyle ilk halka arz olduğu zamanki performansını gösteremiyor. Popülerliğini diyelim, performans demeyelim de. Arkadaşlar toplamda 15 halka arzımıza, 15 şirketimize biner TL koymuş olsaydık ve halen satmamış olsaydık 15.000 liramız 35.800 lira olacaktı. Nasıl? Güzel değil mi? Bence güzel. Bence iyi. Umarız bu şekilde devam eder. En azından 2024 yılının o ilk gelen halka arzları var ya, of of of, ne yazık ki. Şurada sıralıydı hepsi. Gelelim tablomuza. Destek Finans Factoring'in ezici üstünlüğüyle beraber diğer şirketlerdeki minicik kalan barlar devam ediyor. Destek Finans 46 liradan 717 liraya ulaştı arkadaşlar. 717 lira. Gülermak 125 liradan 171'e gelmiş. Ege Yapı 15'ten 25 liraya gelmiş. Şurada Vişne Madencilik 37 liradan 118 liraya ulaştı. Bus Yatırım 12 liradan 42 liraya gelmiş. Dof Robotik 45'ten 93'e ve Ecogreen 10 liradan 22 liraya gelmiş durumda. Gayet de güzel performansı devam ediyor. Yani tıpkı Dof Robotik'te olduğu gibi Dof Robotik'te ilk başta 3 tavan bekliyorduk. Sonra dedik ki 5 tavan gider herhalde dedik. Oo, 12-13 tavan oldu. Ecogreen'de de sanki biz öyle oraları görecek gibiyiz arkadaşlar. Güzel değil mi? Umuyoruz tabii. Beklentimiz o yönde. Yani halka arzları bekleyen yatırımcının bir nebze olsun para kazanması lazım. 2022-2021'i hatırlamaları lazım. En azından borsada kalmaları için bu gidişatı görmemiz de lazım arkadaşlar. Biz yeni halka arzlardan da umutluyuz. Biliyorsunuz bugün talep toplama süreci başladı. Talep toplama sürecinde biz de büyük bir ihtimal yarından itibaren başvurularımızı yaparız. Yine buradan da sizlerle paylaşırız. Kaç lot aldığımızı, yedek akçemizi ayarlayabildik mi bunları paylaşırız. Yani biraz yüksek. 4'er bin TL atmamız lazım gibi görünüyor. Vakfa'ya özellikle yine ismini hep unutuyorum ya. Yani nasıl? Pasifik Holding, Pahol ve Vakfa'ya, Vakıf Factoring'e 4'er bin TL ayırmamız lazım gibi görünüyor. Pasifik Holding 1,5 TL'den, Vakıf Factoring 14 lira 20 kuruştan halka arz edilecek arkadaşlar. Umuyoruz onlarda da güzel bir talep toplama süreci olur. Haftaya da işleme başlarlar büyük bir ihtimal. Haftaya da pazartesi günü, salı günü sonuçlar açıklanır. Belki hafta sonu sürpriz gelir, erken açıklanır. Haftaya çarşamba, perşembe günü de işleme başlarlar. Onlarda da güzel bir tavan serisini umarız buradan sizlerle paylaşırız. Neyse, bugün güzel kapattık. Ecogreen'de güzel kapattık. Endeksimiz biraz düzeltme çabasında. Tüm o çalkantılara rağmen düzeltme çabasında diyelim. Görüşürüz tekrar.